Dördüncü kolay amel de, ben şimdi bugünkü dersimde kolay amelleri anlatıyordum. Çok sevabı olan ama çok kolay olan amelleri anlatıyordum. Dördüncü amel de salavat getirme, salavat. Peygamber Efendimiz'e salavat getirme. Salavatın en kolay nasıldır? En düşügü Allahümme salli ala Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. En düşük olan budur Allah'ın izniyle. Ve Resulullah'ın buyurduğu gibi kim bana bir kere salavat getirirse Allah ona on iyilik yazar, on küçük günahını siler ve onun on derecesini yükseltir. Bu Ahmed İbni Hanbel'de geçen hadistir. Kim bana bir kere salavat getirse, Allahümme salli ala Muhammed dese, Allah onun on tane küçük günahını siler. on tane derecesini arttırır ve Allahu Teala ona on tane iyilik yazar. Yani alimler de diyor ki bunun en güzeli insan sabah Allah'ın izniyle yüz kere, gün batımından önce de yüz kere Peygamberimize salavat getirmesi. Yani sabah ve ikindiden sonra Allahümme salli ala Muhammed ya da biraz daha uzun Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Günde bunu yüz kere, iki yüz kere dilinin döndüğü kadar bunu getirme. Salavatın çok faydası var Allah'ın izniyle. Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi kim bana benim adım anıldığı zaman bana salavat getirmezse onun burnu yerde sürtülsün. Yani Peygamberimizin adını andığımız zaman da normal bir insan değil o yani. Bizim annelerimize, babalarımıza hitap ettiğimiz gibi de değil. Mesela Peygamber Efendimizin adı anıldığı zaman sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Yani muhakkak arkasına bir salavat ekleme kardeşlerim. Adam Muhammed diyor, haşa sanki onun babasının oğludur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed aleyhissalatu vesselam muhakkak onun arkasına öyle bu güzel sıfatları eklemek. Evet. Çünkü Peygamber Efendimiz'e salavat getirmek de Allah bunu bizim için ibadet yaptı. Peygamberimizin dediği gibi bir melek var. Müslümanların salavatlarını bana ulaştırır. Yani bizim inşallah salavatlarımız Resulullah Efendimiz'e bir melek tarafından ulaştırılıyor. Nasıl? Biz bunu bilmiyoruz. Peygamberimiz demişse biz sadece buna iman ediyoruz. Nasıl ulaşır? Biz buradan dua ettik, onu biz bilmiyoruz. Bu imani bir konudur. Resulullah Efendimiz bunu demişse bunun doğruluğundan da asla şüphe yoktur.